MasterChef finalinde yaptıkları tabaklar bakın nasıl çalıntı çıktı. Hepsi ünlü şeflerin daha önceleri defalarca kere yapmış olduğu tabaklar. Netflix'te ya da başka platformlarda çekilen yemek yarışmalarındaki ünlü tabaklar yapıldı. Peki şimdi ne olacak? Bu haklı bir kazanç mı sizce? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen MasterChef All Star Altın Kupa'da hangi yarışmacıyı destekliyorsun? Sence kim şampiyon olmalı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'in bu sezonu reytingsel olarak berbattı. Ve seyir zevki olarak da gelmiş geçmiş en kötü MasterChef'ti. Çünkü ben bu sezona katılan yarışmacıların açıkçası çok da becerikli olduğunu düşünmüyorum. Zaten bunu finalde bile gördük arkadaşlar. Şefler tabakları beğenmediler. Sırf finalde oldukları için 6-7 puan verildi bu tabaklara. Başka zaman olsaydı belki 5, 6 puandan fazla alamayacak tabaklar 6-8 puan arasında değişti. Şefler Somer ve Mehmet Şef yani tabakların açıkçası elle tutular yanını ararken çok zorlandılar. Ve ona rağmen puanlar yüksek değildi. Geçtiğimiz sezonlara bakarsanız 8-9 puanlar havada uçuşurken bu sezonun finalistleri bile doğru düzgün puan alamadı. Ve zaten bu MasterChef All Star'da diğer yarışmacıların eli ısındıktan sonra çok hızlı bir şekilde bu dörtlüyü harcayacaklarını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Zaten şimdi yeni bir skandal da ortaya çıktı. Hem Özkan'ın hem de Sezer'in yapmış olduğu tabağın birebir aynısı aylar hatta yıllar önce çeşitli yarış programlarında yapılmış. Ve birebir aynı tabağı çok minnacık dokunuşlar değiştirerek kendi tabakları gibi lanse etmeleri halk tarafından büyük tepkiyle karşılaşıldı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Sence bu bir haksızlık mı? Yoksa herkes istediği gibi tabağı yorumlayabilir mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.